Ben şu kadarını ifade edeyim, detayına girmeyeceğim. Adli tıpçılar umduklarının çok ötesinde verilere ulaştılar bugün. Ve
Sizin söylediğiniz, yalnız ben ilk defa çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Bir saniye, ben şimdi anlamaya çalışıyorum.
Bu cümle son dakikalık cümle.
Şimdi ben şeyi anlamaya çalışıyorum. Umduklarından çok daha fazla şey bulmak.
Yani acaba saç teli bulabilir miyiz? Acaba bir kemik parçası bulur da kemik iliğinden DNA örnekleri bulabilir miyiz falan gibi düşünülürken bu düşüncelerin çok ötesinde materyallere ulaştılar ve adli tıp için çok önemli bir
Biraz
Yani kesin kanaate ulaşılacak o zaman.
inşallah bir şey varsa herhangi bir zehirlenme, herhangi bir toksik madde, farklı bir doğal olmayan bir ölüm nedeni varsa şu anda bugün kabirden çıkarttıkları cenaze bütün bunların sonuçlarını vermek için son derece müsait halde. Ben bu kadarını ifade edeyim. İleride bunlar ayrıca paylaşılır gelişmelere göre. Ve kabirden tekrar ifade ediyorum, tahminlerin çok ötesinde ve adli tıp uzmanlarını da şaşırtan derecede son derece sağlıklı veriler elde edildi. Tabii bu şu anlama gelmiyor. Şu çıkacak, bu çıkacak anlamına gelmiyor. Çok ince hassas çalışmalar yapılacak. Bu çalışmalar Adli Tıp Başkanımızın bu akşam verdiği bilgilere göre gene asgari 2 ay civarında bir zaman alacak.
Evet, ben de onu sordum. 2 ay sürecek.
Ve ama şuna sevindik. Sağlıklı sonuç almamıza neden olacak ortada veriler var. Böyle bir şüphe varsa bu şüphe doğru mudur, haklı mıdır, haksız mıdır? En azından bunun sonucunu görmüş olacağız.
Yani bu tartışma bitecek o zaman
Sayın Bakanım, bu
İnşallah.
diyebiliriz yani.
İnşallah.
sağlıklı sonuç verecek veriden kastınız ne? Etrafında döndünüz ama biraz daha böyle somutlaştırsanız.
Yani 20 yıl sonra bir kabri açtığınızda bulacağınız materyallerle rahmetli Cumhurbaşkanımızın Turgut Özal'ın kabrini açtığımızda bulduğumuz materyaller çok farklı.
Materyal dediğiniz
Yani çok daha
işte nasıl farklı?
cenazenin önemli bir kısmı korunmuş, bozulmamış yani.
Çürümemiş.
Yani
Evet.
umduklarının çok ötesinde verilerle buluştular. O kadarını ifade edeyim.
Evet, bu çok çok önemli bir açıklama.
Şüpheli bir durum var mı şu an?
O ancak bu tahlillerden sonra.
Yani şu anki tablo zehirlenmeye dönük bir veri değil,
Değil tabii. Şimdi kabir açıldığında normal 20 sene üzerinden geçmiş, 19 sene geçmiş bir cenazenin mezarda kalma süresinden sonra bulacağınız şeyler bellidir.
cenazeye dönük.
Ama tarihte de belli kabirlerde oluşacak kimyasal atmosferler, şunlar bunlarla cenazelerin bozulmadığını gördüğümüz hadiseler olmuştur.
Ya daha açık konuşalım.
Burada da rahmetli Cumhurbaşkanı'nın cenazesinin önemli bir kısmı
Bozulmadan
Yani bozulmadan demeyeyim ama 20 senelik bir cenaze değil, çok daha bütünlüğünü koruyan bir cenaze.
fazla. Hı hı. Hı.
Efendim, mumya aklıma geliyor benim ama yani.
Bu da yani tahnit işlemi yapılmış mı yapılmamış mı o bütün bu tahliller sonucunda ortaya çıkar ama tahnit işlemi de olsa.